Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Baran. Bugün Minecraft'ta size eğilmeyi göstereceğim. Aslında yapması çok kolay. Burada da evim var. Güzel evim benim. Arkadaşlar, şimdi hani Minecraft'ta böyle eğilemiyorsunuz değil mi? Ama ben eğilmeyi biliyorum. O yüzden geldim size göster. Arkadaşlar bu bunun yapılması yani bu, neydi? Şu eğilme modu sadece bir yirmi bir bir nokta yirmi bir sürümünde çalışır. Yani böyle şu beta Minecraft mıdır o? Şu an beta Minecraft'tayım. O Minecraft'ta çalışır. Yani bir yirmi bir bakın yani şurası. Bakın. Bakın bir yirmi bir. bir nokta yirmi bir. İşte orası bir yirmi bir ise çalışır. Eğer bir yirmi bir değilse çalışmaz. Şimdi size göstereyim. İlk önce ben yapayım. İnanın diye. Evet arkadaşlar bakın yaptım. Hatta şöyle geçebiliyorum. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Çık çık çık. İlk önce buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Şöyle geliyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bakın dediğim gibi bir yirmi bir sürümünde çalışıyor. Bu böyle, tamam mı? Bakın bir, bir blokluk yerden geçmek için şu böyle bir şeye var. Böyle tuzak kapısı lazım. O tuzak kapısının yanına geliyorsunuz. Kapatıyorsunuz ve evet, hemen hatta evime geleyim, bekleyin. Şöyle. Ama burada böyle çıktığınız gibi e, gidiyor. E, evim nasıl? Hmm, şöyle evim. Daha buraya da yaptım. Burada da sınırsız su kaynağı olmalı. Yok. Arkadaşlar benim dediğim gibi bir yirmi bir, bakın tekrarlıyorum. Bunu başka Minecraft'ta yapmayın. Bu sadece bir yirmi bir'de çalışıyor ya da bir yirmi. Yani çok bakmayın böyle. Oo. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdan olup aş-, aşağıdan abone olup onun yanındaki like tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Hadi görüşmek üzere. Ve ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bakın size el bile sallıyorum. Hmm, böyle. Neyse bay bay. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Takip etmeyi unutmayın beni. Bitti.